Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Su. Bugün sizinle beraber aslında geçen yıl yaptığımız ama geçen yılkinden çok büyük farklarla yeniden yapacağımız bir tarifle karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi gingerbread yapıyoruz ama vegan. Yani yılbaşının vazgeçilmezi zencefilli kurabiyelerimizi bu yıl vegan yapıyoruz. Geçen yılı videoları hala duruyor. Duracak yani, bakabilirsiniz ama aşırı fazla, aşırı fazla yani bir yumurta tüketimi vardı. O yüzden ben bir daha videoları izlemedim. Çok düşününce bile sinirlerim bozuluyor. Kendime kızgınlığım yani. Ee, şimdi liste çok kolay. Ürünler basit ve organik e, diyebileceğimiz şeyler. Önce kuru malzemelerle başlayalım. iki su bardağı tam buğday ununa ihtiyacımız var. Kuruların hepsini birleştirip üstüne diğer şeyleri ekleyeceğiz. Evet. iki su bardağı tam buğday unumuz burada. Ee, un, beyaz un da kullanabilirsiniz. Yani tam illa tam buğdayınız yoksa normalden de kullanabilirsiniz ama tam buğdaylı, yani bu tarif tamamen sağlıklı da aynı zamanda yani. O yüzden tam buğday ununu bozmayın bence reçeteden. Sonra bir çay kaşığı karbonat diyor. Karbonatımızı koyalım. Bir yemek kaşığı toz zencefil. Ama böyle silme. Tepe tepe dolu değil de silme olacak. Bakalım. Ay bu zencefil mi? Gördüğünüz gibi silme bir kaşık zencefil. Bir yemek kaşığı tarçın, toz tarçın. Onu da yine böyle bir silme koyun. Çünkü tarçın da çok fazla boğabilir. Döktüklerimle beraber şöyle bir silme oldu. Zaten tarçın hem tadı hem de verdiği renk gayet iyi olacak. Şimdi bütün tozları koyduk. Un, karbonat, zencefil, tarçın girdi. Şimdi iki tane, e, aslında bir tanesinin sıvı olması <laughs> lazım değil. İki tane sıvı şey. Biri e, dört bölü üç keçi boynuzu özü. Şimdi bu bendeki keçi boynuzu pekmezli harnup. Bunu aktardan almıştık. Ama içindekilerde keçi boynuzu özü yazıyor sadece. Yani keçi boynuzu özü, keçi boynuzu pekmezi aynı şeydir diye düşünüyorum. Kavanozumuzu açıyoruz. Bardağı şöyle oturtalım bir.
Bu, bu iyi. Şimdi göstereceğim size ne iyi. Benim su bardaklarım, rakı bardaklarım. Bu bilgiyi aldıysak bıraktığımız oran boşluk gördünüz. Dörtte üçü kadar koyuyoruz. Biraz donmuş benim pekmezim bu arada soğuktan. O yüzden daha yoğun akıyor. Normalde biraz daha su gibiydi bu pekmez. Tabii kış ayının verdiği bazı etkiler. Şimdi son malzemeye geçiyoruz. Son malzememiz üç yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Tabii ki Hindistan cevizi yağımız da kışın etkileriyle böyle hatır sayılır bir donuklukta. Şöyle ben bunu acaba biraz ısıtsak mı ya bir kapta? Bunu bir kapta, mikrodalgada ben üç yemek kaşığı olacak Hindistan cevizi yağını ısıtıp geliyorum. Evet, biraz ısıttık. Hindistan cevizi yağımızı da ekliyoruz. Bu arada şöyle, bunun tadı her zaman yediğimizden çok daha farklı olacak. Çünkü e, keçi boynuzu unu ve Hindistan cevizi yağı hani böyle e, rutin çok sık kullandığımız, hayatımızın her yerinde olan şeyler değil. Doğal olarak yıllardır yediğimiz e, Hindistan şey zencefilli kurabiyelerde gördüğümüz şey biliyorsunuz ki ne? <laughs> Tereyağı. Tereyağı tadı bunda tabii ki de olmayacak. Tereyağı tadı olmadığı için daha aroması daha farklı gelecek. Daha farklı hissedeceksiniz. Ama daha sağlıklı. Vegan. Öncelikle hayvanlara karşı bir şey olmadan yeni yıla en azından daha yeni ve daha güzel şeylerle girilebilir. Ama biraz şimdi ben elimi sokacağım. Çünkü ee, biraz el ısısı gerektiriyor bence. Hindistan cevizi yağı için, pekmez için birazcık el sıcaklığıyla beraber bunu iyice kurabiye hamuru haline getirmemiz lazım. Çünkü bütün malzemelerimizi koyduk. Bakalım. Altı malzemeyle gayet kolay bir tarif en azından şu an elimin ısısını geçirebilirsem, bunu iyice karıştırabilirsem.
Evet, hamurumuz bu şekilde hazır. Hamuru açacağınız yere ununuzu seriyorsunuz. Yine tam buğday unu. Bunu biraz daha elinize ısınızı geçirin. Biraz aralarda böyle Hindistan cevizi parçaları görüyorum. Onları da yine elimle ısıtarak. Sonra hamurumuzu açıyoruz. Bu arada fırınınızı da altı yüz yüz seksen derece açıyorsunuz. Önceden ısıtılmış olması lazım. Metal kalıplar her zaman daha faydalıdır. Geçen yıldan kalan metal kalıplarımı kullanacağım. Şimdi birer tane, hepsinden bir birer tane basayım. Yani nasıl çıkacak bilmiyorum çünkü bu iş. Şey birazcık parçalanıyor. Şimdi bir kenardakileri artık toplayayım. Tekrar açıp hamurumuzu zaten kurabiye şeyini verebiliriz. Şeklimizi. Bunları nasıl çıkartacağım? Bıçakla. Birazcık şey kırıldım, biraz fazla narin davranılması gereken bir pozisyondalar. Çıkarttıkça hepsini fırına koymak için tepsiye diziyorum. Bunları çıkardım. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde hepsini e, yapacağım ama çok hassas bir hamur e, oldu. Diğeri gibi tabii ki değil. E, o yüzden fazla parçalanıyor. Biraz daha narin ve dikkatli davranılması lazım. Şimdi ben bütün tepsimi doldurup karşınıza tekrar geri geliyorum.
Evet. Bir tepsi hazır. Ee, şimdi bunu hemen fırınımızı açmıştık. altı yedi dakika pişiriyoruz. Yeterli olacak. Bunu fırına atacağım. O sırada kalan hamurumu birazcık dinlendirmek istedim. Ya şöyle açıkçası bu dolaba atıp dinlendirirsem Hindistan cevizi yağı yine böyle çok sertleşecek diye korkuyordum ama bunları da çıkarırken çok parçalandılar. O yüzden bir parti böyle denemiş olacağım. Bir partinde de hamuru biraz dolapta dinlendirerek çıkarmış olmak istiyorum. Hangisi daha iyi onu anlamış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi bunu hemen altı yedi dakika fırına atıyorum. O süre zarfında da bir altı yedi dakika diğer hamuru e, sarıp buzdolabında birazcık dinlendireceğim. Evet. Tam yedi dakika beklettim. Şu an daha sıcaklar. E, o yüzden dinlenmeye bırakıyorum. Diğer tepsimi de hazırlayacağım. Soğudukları zaman görüşürüz. Şimdi sizi biraz yukarı aldım. Şurada hemen hazırladığım bir e, buna icing deniliyor. Geçen videoda da yapmıştık. Renkli süsleme şeyi hazırladım. Yeşil birazcık koyu oldu benimki ama yine gıdaya uygun toz boyalarım var geçen yıldan kalan. Onları kullandım. Pudra şekeri döktüm bir yemek kaşığı ve yarım limona yakın limon sıktım. Biraz daha az sıkabilirsiniz. Bundan biraz daha kıvamlı olabilir. Ağaç yeşil hazırladım. Mavi ile zaten sarıyı birleştirince biliyorsunuz bu zift gibi oldu yine. Mavi biraz baskın. Biraz değil, bayağı baskın. O yüzden siyah gibi oldu. Bir tane hadi böyle kalsın da ben bunu yeniden hazırlayayım. Çünkü çok koyu kalacak. Kalanlarında Doktor Oetker'in bu hazır sosları vardı. Sağlamsa onunla deneyeceğim. Çünkü yeşili tutturamadım. Simsiyah duruyor yani. Kamerada gördüğünüz gerçekte de öyle yani.
Ağaçlarımız hazır. Bu arada Doktor Oetker'in glazürünün şu an elinde kutusu olmadığı için içinde malzeme ne olduğunu bilmiyorum. Bir süt ürünü olabilir. O yüzden bakmadan almayın. Eğer şu an kesin bir veganlığınız varsa. Ben de hani geçiş aşamasındayım ama şu an size de yeşil olarak görsel bir sunum da verebilmek için evde olanı kullanmak istedim. Böyle hazır oldu. Dediğim gibi pudra şekerli şeyi daha rengini <laughs> başarılı tutturursanız sıkıntı yok aslında. Evet, kurabiyeler hazır. Dediğim gibi pudra şekeriyle ya da bu şekilde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu arada her şeyin ötesinde ben tadına bakmadım. Ee, bir kardan adamla tadına da bakalım. Ki kurabiye nasıl olmuş? Olay hani süsleme desen bir nokta ama tadını beğenmezsek. Hmm. Güzel. Keçi boynuzu pekmezini çok yoğun alıyoruz. Belki bunu biraz daha kırmak için yollar aranabilir. Tadı iyi. Keçi boynuzu pekmezi zencefilden daha baskın gelmiş. Bayağı koyduğumuz miktarı belki azaltabiliriz. Biraz daha sulan, çok da sulandırmamak lazım ama o biraz yoğun vuruyor. O yani biraz o bir tık etkiliyor ama alışık olanlar, kullananlar varsa onları rahatsız etmeyecektir. Ben çok alışık olmadığım bir tat olduğu için biraz zorladı diyebilirim ama yenmeyecek kurabiyeler değil. Gayet güzel oldular. Sağlıklı, vegan bir yılbaşı alternatifi yaratmış olduk. O yüzden mutluyum. Ee, bunlar böyle şu an sizin için hazırladığım, gösterdiğim.
Yılbaşı kurabiyelerim oldu. Diğerlerini de yine aynı şekilde süsleyeceğim. Ve tabii ki yılbaşı ruhu temasını biliyorsunuz yeni yıla girene kadar devam ettireceğiz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.